Arkadaşlar merhaba, ben Murat, bilimvemedeniyet.com sitesinin kurucusu ve tek yazarıyım. Maalesef tek yazarıyım. Daha henüz ikinci bir yazar bulamadık sisteme. Aynı zamanda yeni yeni böyle videolar yapmaya başlıyorum. Aslında birkaç tane daha önceden yapmıştım ama uzun seyahat takvimlerimden ötürü maalesef çok fazla bir zaman bulamadım. Video işinden de çok anlamıyorum açıkçası ama videonun çok daha önemli olduğunu bu süreç içerisinde gördüm. Şimdi ben bugün çok kısa bir şekilde bilimvemedeniyet.com'da salgının hemen başında yazdığım bir yazı vardı. Evrim Ağacı.org sitesinin Profesör Michael Behe Haberindeki Sahtekarlığı. Ben arada bir sağıma bakıyorum çünkü oradan bilgisayarıma bakıyorum. Bu yazıda ben bu evrimagacı.org sitesinin yazarı Çağrı Mert Bakırcı'nın İnancın Bilimle İmtihanı başlığını verdiği ve Michael Beheye böyle bel altı çalıştığı ve bana göre sahtekarlık, böyle bu kelimeyi kullanmak gerekiyor, yaptığı bir yazıdan, yazının eleştirisi olarak yapmıştım ben bunu ve bayağı da uzun sürdü biraz. Biraz da gitti sitede, yani Allah'a şükür bir 3000 civarı tekile ulaşmış. Sitede en çok yorum alan yazı oldu. Şimdi burada ben buna neden sahtekarlık dedim ve neden hala bunun arkasındayım, bunu yazacağım. Ben o siteyle alakalı birkaç yazı daha önce Evrim Ağacı.org sitesiyle alakalı yine birkaç farklı yazıda daha onların manipülasyonlarını gösterdim. Buna daha fazla vakit ayıracağım çünkü insanlardan da bu yönde daha fazla talep var. Demek ki bunu sadece ben fark etmiyorum. Ancak birilerinin bunu üslubunca dile getirmesi gerekiyor ve herkese de anlatması, göstermesi gerekiyor. Şimdi ben neden bu yazıda bunu çok kısa arkadaşları eleştirdim ve buna sahtekarlık dedim, ondan bahsedeyim. Şimdi bir kere bizim korku adam, korkuluk adam, strawman argument dediğimiz, korkuluk adam argümanı dediğimiz bir argüman var arkadaşlar. Yani eleştirmek istediğiniz X bir kişi, şu anda karşımda X bir kişinin olduğunu varsayalım. X bir kişi size bu bir kalemdir diye gelmiş olsun. Ve siz de bunu yıllardır bu bir kalem diye savunmuş olun. Şimdi X bir kişiye ben şunu söylediğimde, arkadaş yani sağ eliyle tutmuş döndürüyor, dönme mi demek istiyor? Yani bu nedir? Böyle bir şey olur mu? Zaten geçmişinde de otobüse binmiş, sonra geri dönmüş, evinden bir şeyini unutmuş. Bu nasıl bir adam? Bakın dikkatinizi çekiyor mu? Ben kalemle alakalı hiçbir şey söylemedim ve adama üzerinde olmayan gömleklerle eleştiriler yönelttim. Buna bir strawman argument diyoruz. Yani daha doğrusu insanlar bunu strawman argument diyorlar. <laughs> Ben çıkarmadım tabii bu terimi. Burada da arkadaş bunu yapmış. Mesela Michael Behe'yi dindarlığından ötürü bu argümanı ortaya çıkarttığını, dinsel inançlarını bilimin içine boca ettiğini vesaire söyleyip bizim okuma kültürü olmayan gençlerimizi ciddi manada etkileme derdine düşmüş. Yazısı belli bir hit de almış ve bu arkadaşların farklı yazıları çok daha farklı hitler de alıyor. Savundukları şey naturalist inancın bilim kisvesi altında toplumun içerisine zerk edilmesi. Bilim kisvesi altında toplumun içerisine zerk edilmesi. Bunlarda da tabii böyle karşısında bir görüş gördüğünde, akıllı tasarımı savunan bilim adamları gibi böyle görüşler gördüklerinde bunların itibarlarına yönelik bir itibar suikasti gerçekleştiriyorlar. Ben bu yazıda bunu gösterdim ve yine tekrar linki videonun altına ekleyeceğim. Mutlaka okumanızı öneriyorum. Bu tip yazıları da daha çok yazacağım. 2023 benim toplamda nereden baksanız bir 60 bin kilometre seyahat ettiğim bir yıl olmuş. Çok seyahat ettik. Farklı ülkelerde eğitim organizasyonları da yapıyoruz. Ben kendim yurt dışı eğitim koordinatörlüğü de yapıyorum doktorama ek olarak. Bunlar çok zaman ama bu sene daha fazla Allah nasip ederse buna daha fazla eğileceğiz. Bu konularda daha fazla yazacağız. Özellikle böyle bilimi kendi naturalist inancına bir kılıf yapan insanlara ve bu insanların medyadaki uzantılarına. Bakın bu öyle bir patika izlemeye başlıyor ki şimdi siz oldu X bir görüşle alakalı <clears throat> bir okumanız yok, bir video izlemeniz yok, bir şeyiniz yok. Ne yapıyorsunuz? Yani ne bulursanız Türkçe kaynak, İngilizce okuyamıyorsanız özellikle Türkçe kaynak ne buluyorsanız bunları okuyorsunuz. Şimdi Türkçe kaynak konusunda Türkiye o kadar acayip bir yer haline geldi ki zaten internette bu adamlardan farklı kimsenin argümanı yok şu anda. Yani benim bir evrim bilim ve medeniyet.com sitem var. Birkaç böyle cılız blog sayılabilecek, hani hitleri oldukça düşük. Muhtemelen benim gibi tekil yapıyorlar bunu. Birkaç kişi daha var ama onun karşısındaki bu oluşum inanılmaz güçlü bir oluşum. Ve anlayan da destek oluyor, anlamayan da destek oluyor. Efendime söyleyeyim, kendisine ilahiyatçı diyen adam da ne olduğunu anlamıyor. Efendime söyleyeyim, diyor ki ya bilim öyle söylüyorsa biz de onu işte savunuruz. Halbuki bu adamların savunduğu şey naturalist bir evrim yorumu. Şimdi evrim muğlak bir kelime. Evrim nedir yani? Evrim dediğimiz şeyde birisi ortak atadan türemeyi savunabilir. Birisi ortak atalardan türemeyi savunabilir. Bazıları bu konularda çok nötrdür. Bazıları bilinemezcidir. Neden bu kadar çok tanım var biliyor musunuz? Çünkü naturalistler bunu rastgele mutasyonlarla, bildiğiniz tesadüf. Rastgele mutasyonlarla ve tesadüf olmayan doğal seleksiyon. Ama işin mekanizması tesadüfi değişimin olması lazım. Yani DNA'da tesadüfen değişim olmazsa doğal seçilimin seçebileceği hiçbir şey yok. O yüzden işin aslında ana mekanizması tesadüfi değişimdir. Bunlar, bu naturalistler tesadüfen olduk diyorlar. Evet, yani şu konuşan Murat'ın mesela şu anda tesadüfen oluştuğunu ve tesadüfen işte üretilen nöronlarının efendim bu cümleleri kurduğunu vesaire söylüyorlar. Evet, tam olarak bunu savunuyorlar ama bunu böyle bilim kisvesi altında Latince terimlerle falan anlatınca tabii daha çok böyle insanın ilgisini çekiyorlar. Daha çok böyle cahil insanı diyelim, bilmeyen insanı, hiç okumamış insanı daha fazla etkiliyorlar. Ben de bilimvemedeniyet.com'u zaten bunun için açtım. Daha çok bu sitede varlık bilimle alakalı yazılar var ama son 5-6, son iki yazı hariç 5-6 yazıda genelde böyle dinle alakalı bir Kur'an eleştirisi yapan eski bir yazarımızın yazılarını eleştirmiştim. 5 yazı halinde. Bunlar yer almıştı. Ben bu kısa yazıyı çok kısa bir şekilde altına yorumlara linkleri ekleyerek bitireceğim. Bir tanesinde bu Evrim Ağacı.org sitesinin sahtekarlığını gösterdiğim yazı. Ötekinde de evrim nedir? Evrim için kesin bir tanım yok yazısını oraya koyacağım. Ben şahsen yaratılışın bir hakikat olduğuna eminim. Ben artık buna bir inanç demiyorum. Çünkü yaratıcının teri yarattıklarının üstüne sinmiş arkadaşlar. Yani biz artık bu teri görüyoruz. Bu kanıtı görüyoruz. Yani bunu inkar etmek tamamen bir bağnazlık oluyor. Özellikle varlığın kökeninde bilim olduğu zaman, yani bilgi olduğu zaman. Bunu ayrı bir videoda inşallah ben anlatacağım. Yani neden varlığın tesadüf olamayacağını ve neden tek büyük güçlü bir yaratıcının olması gerektiğini farklı bir videoda Allah nasip ederse işleyeceğim. O linklere bakmanızı öneririm. Eğer siteye girer siteden memnun kalırsanız siteyi de biraz paylaşmanızı yine rica ederim. Teşekkür ederim.